Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. P P C dokuzuncu videodayız. Bu videoda sizin için Yalçın abi konuk aldım. Bu videonun konusu ACOS ve TACOS olacak. Kendisi kendi bilgilerini bize aktarmaya çalışacak. Yani daha basit bir şekilde anlatmaya çalışacaktır. Daha güzel olacaktır. Şimdi geçelim. Yalçın abi hoş geldin.
Hocam çok teşekkürler. Nasılsınız? Ne var ne yok?
İyiyim abi. Vallahi çok şükür. Güzel gidiyor. Seni gördüm, daha iyi oldum. ACOS ve TACOS'tan alabileceğimiz bilgileri çok merakla bekliyorum. Ben P P C'de abi sekiz video çektim. Bu da dokuz olacak. Bu videoda da işte o yüzden aslında sana rica ettim. Abi dedim hani ben zaten sekiz video çektim. Daha da çekeceğim. Konular da kafamda. Sen gelip bana bir destek atarsan hem insanlara daha çok faydası olmuş olur. Çünkü seni biliyorum. Sen hem private label yapıyorsun hem SellerSprite yurt dışı temsilcisisin. Ve bunun yanında bazı firmalara da danışmanlık veriyorsun. O yüzden P P C'de senden yararlanmamız gereken çok şey var. O yüzden tekrardan söylüyorum. Gerçekten hoş geldin abi. Bakalım nereye gidecek. Sana bırakıyorum.
Hocam çok teşekkürler, sağ olasın. Yani Yusuf abi seninle görüşmek her zaman çok güzel. Böyle muhabbet çok iyi oluyor. Mutluyum. Görüyorsunuz arkadaşlar hakikaten de mutlu olduğumuzu. Ben Yalçın, Amazon'da satış yapıyorum. Arkadaşlar Türkiye'den de şu ara dört tane yeni fabrikayla da ürün satmaya başladık. Bunlar fabrikalar mesela. Bir tanesinin dört yüz elli tane ürünü var. Trendyol'da satıyor. Diyor ki bizim ürünlerden ne bileyim bir kaç tanesini isterseniz Amazon'a çıkarın. Bir tanesi Amazon'da halihazırda satıyor. Büyük bir fabrika. yüz elli falan medical ürünleri var. Şimdi onlar Amazon'da satıyorlar. on beş tane falan listingleri var. Onu da yapıyoruz. Daha büyütüyoruz. Bu şekilde yani. Ama abi hakikaten siz Amazon yapıyorsunuz göreceksiniz zamanla Amazon'un en çok para aparan tarafı reklamlar, P P C, ACOS, TACOS yani.
Aynen.
Ki o reklamlar böyle bir şey, suyun akan yeri oluyor ya, oranı kapatmak lazım en iyi bir şekilde ki yani şey gitmesin, para gitmesin.
Ya abi şimdi evet şimdi hesabımızı bile yanlış yapsak aslında kar ettiğimizi sanırken zarar etmiş olabiliyoruz.
Yoksa karlılık çok düşüyor.
P P C'ler gerçekten çok önemli ve ben şunu görüyorum. İnsanlar bunun farkında değil. Ürün alırken bile P P C hesaplamıyor. Çünkü ama P P C gideri çok büyük bir gider. Bazen ürün maliyetini bile geçiyor. O yüzden P P C'lerde verebileceğimizi verelim abi.
Yusuf abi bak onu çok önceden çözmüşsünüz arkadaşlar. Yani ki siz ürün lansmanı yapacaksanız ACOS ve TACOS'u P P C giderlerini işin içine katmanız lazım. Katmazsanız zamanla göreceksiniz ki ya ürün çok satılıyor, iyi, her şey güzel de ama kar kalmıyor. Nasıl kar kalsın? Çünkü ürüne harçladığınız, ürüne ödediğiniz paradan belki fazlası reklama gidecek yani.
Evet.
Bu çok büyük bir maliyet ve ürün seçerken bir sonraki videomuzda ona da değiniriz hocam.
Deneyelim abi.
ACOS ve TACOS reklam giderlerini kesinlikle nazara almanız gerekiyor. Almazsanız kar edemezsiniz.
Peki abi bu videomuzun konusu ACOS ve TACOS sanırım. Sen ekran paylaşıp bize anlatacaksın. O yüzden bekleyelim abi.
Tamam. İzninizle ekranımı paylaşayım hocam ben.
Tabii tabii.
Olur mu? Tamam. Arkadaşlar basitçe ne başlayalım. ACOS ne, TACOS ne? Bu dosyaları da size göndereceğiz. ACOS basitçesi ad spend dediğimiz, yani ki reklama harcadığımız paraları bölüyoruz. Ne kadar satış yapmışız. Diyelim ki otuz dolar harcama yaptık. Bundan elli tane, kırk tane, kaç tane olur tıklama aldık ve Bunun karşılığında yüz dolarlık satış yapmışız. O zaman bizim A C O S'umuz ne oluyor? otuz bölünmüş yüz, A C O S'umuz otuz, yüzde otuza denk geliyor.
Yüzde otuz.
Ya başka bir rakam diyeyim. Diyelim ki hocam otuz, otuz sekiz dolarlık reklam yaptık, para harcadık. Bunun karşılığında yetmiş sekiz dolarlık satış yaptık. O zaman bizim A C O S'umuz kaç oluyor? yüzde elliye denk geliyor.
Yüzde elli.
Ama burada bir şeyi kaçırmamak lazım ki siz başta olabilsin ki tüm satışlarınızı reklamdan ya reklamdan satacaksınız P P C, ama zaman geçtikçe en azından bu orantı yüzde altmış, hatta mümkün olursa altmış beş yetmiş kadarı organik, yüzde otuz kırk kadarı da reklamdan satılacak. Diyelim ki siz başladığınız bir yılda satış yapıyorsunuz ya aşağı yukarı bu şekilde olması lazım. O zaman arkadaşlar başka bir şey devreye giriyor. O ne oluyor? TACoS. Siz TACoS ne abi? Hem organik satışlar hem de reklamla olan satışların toplamı.
Toplamı.
Ha, bunu nasıl hesaplayabiliriz? Burada İngilizce ama bunu ben çevireceğim arkadaşlar. Türkçe'de size ekleyeceğiz. Türkçe'de siz kullanabilirsiniz. TACoS nasıl hesaplanıyor? Total ad spend, yani ki reklama harcadığımız paraları bölüyoruz tüm satışlara. Tüm satışlar derken ne oluyor abi burada? Hem organik satışlar hem P P C'den olan satışlar.
Reklam.
Burada aynı şekilde yazmışız. Bir de anlatalım. Diyelim ki siz otuz dolar reklama para harcadınız. Bunun karşılığında yüz dolar satış yaptınız. yüz dolar reklamdan satış yapmışsınız. Sizin toplam satışlar da üç yüz dolar. O zaman otomatik olarak Yusuf abi burada da yazmışız, ne anlamına geliyor? Yani siz yüz dolar reklamdan satış yapıp üç yüz dolar tüm satış yapmışsanız iki yüz doları da bu organik satışlar oluyor. Bu nasıl hesaplanıyor? Birinci A C O S'u hesaplarsak otuzu bölüyoruz. Bu otuzu bölüyoruz. Ad sales dediğimiz reklamdan olan satışlar ne kadar? yüz. A C O S'umuz kaç oluyor arkadaşlar?
Yüzde
yüzde otuz. TACoS'u hesaplarken ne kadar oluyor? Total reklam harçları, giderler otuz bölüyoruz üç yüze. Yani yüz artı iki yüze. Bu zaman bizim oluyor TACoS'umuz yüzde on. Ve siz uzun müddetli bakınca bir yıllık, beş aylık, altı aylık, yedi aylık, sekiz aylık planda kesinlikle TACoS'u hesaplamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani siz, siz her zaman reklamdan satış yapmıyorsunuz. Yani reklamdan satış yapıyorsunuz. İşi yaptıkça daha öne gidiyorsunuz, daha organik keywordlerde ranklanıyorsunuz, ranklanıyorsunuz. Amazon sizi rankliyor ve siz organik de satış yapıyorsunuz ve bu taraftan da çok büyük bir satış geliyor bize. TACoS'u hesaplarken TACoS böyle diyeyim, tüm Amazon hepsini kapsıyor ama A C O S sadece reklamların içinde kalıyor. Yusuf abi sözü size bırakayım şu an.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Çok güzel bilgilerdi. Arkadaşlar ACOS ve TACOS bu şekilde. TACOS'a yani başına T geliyor. Şöyle diyebiliriz. Toplam ACOS. Yani ACOS neydi? Reklamlardan bir para harcadık. Harcadığımız paradan belli bir satış aldık.
Bunu böldüğümüz zaman bu ACOS ortaya çıkıyor ama bu reklamlarla verdiğimiz para ve reklamlardan sattığımız olarak ACOS ve reklamların dışında biz organik de satış yapıyoruz. Organik satış yaptığımız için de buna TACOS diyoruz, yani toplam ACOS. Reklamlardan otuz dolar harcayarak yüz dolarlık satış gerçekleştirdik ama biz reklamların dışında da satış yapıyoruz organik olarak. Oradan da örnek verdi abi. Oradan da iki yüz dolarlık satış yaptınız. Toplam üç yüz dolarlık satışınız var. Sadece reklama bağlı kalmayın. Yani burada ACOS mu önemli, TACOS mu önemli derseniz TACOS önemli. Dediğim gibi reklamlardan yüzde otuz ACOS oranınız varken TACOS'unuz yüzde on olacaktır. Bu şekilde de ben özetlemiş olayım abi. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiydi ve çok basit ve yalın bir tabloyla anlatmış oldun. Süper oldu abi.
Teşekkürler Yusuf abi, sağ olasın. Arkadaşlar bizden bu kadar. Yusuf abi söz sizde.
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu P P C dokuzdu. Yalçın abiyle birlikte bir iki video daha çekmeyi düşünüyorum. Kafamda birkaç P P C ile ilgili konular var. Kendisine de birazdan söyleyeceğim. Hemen çekeceğiz zaten, hiç merak etmeyin. Bu bilgilerden daha çok faydalanmak istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Bir abone ol, bir beğeni tuşuna basabilirsiniz. Bu arada Yalçın abinin de YouTube kanalı var. Seller Sprite adı altında zaten kendilerini etiketleyeceğim. Onu da takip etmenizi istiyorum. Eğer takip ederseniz çok güzel olacaktır. Çünkü kendisi hem Private Label konusunda hem Seller Sprite konusunda çok güzel bilgiler veriyor. Bilginiz olsun. ACOS ve TACOS konusu bu kadardı. Bir sonraki videoda ve eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.